Can. Ben küçük bir parmak kuklayım. Sizinle oyun oynamaya geldim.
Merhaba.
Merhaba Caner. Tanıştığıma memnun oldum. Merhaba. Hey Eliz. Benimle oyun oynar mısın? Aa, imdat! Eliz benim kafamdan çekiyor. Ay imdat! Eliz benim kafamdan çekiyor. Eliz kulaklarımı çekmesene. İmdat! Hey Eliz bırakır mısın beni ya? Ay. Hey hey beni bırakır mısın? Ay kulaklarım kopacak ya. Beni bırak imdat. Ay kurtuldum Eliz'in elinden. Ay Eliz'in elinden kurtuldum ya. Ben Pepe ile oynamak istiyorum Eliz. Pepe oyuncağını bana verir misin? Aa merhaba Pepe, merhaba Pepe. Benimle oyun oynar mısın? Ya neden vermiyorsun bana Pepe oyuncağını? Ya ben Pepe ile oynamak istiyorum Eliz. Pepe'yi bana verir misin Eliz ya? Ay imdat! Kolum kolum ya. Ay kolumu çekiyor Eliz. İmdat! Eliz ben sana küstüm, benimle oyun oynamıyorsun. Ben de gidiyorum kendime başka arkadaş bulmaya. Anlaştık mı?
Tamam, tamam. Buna bakın dedi.
Ben gidiyorum, sen benimle oyun oynamıyorsun. Ben oyun oynamak için gelmiştim. Hey Eliz. Hoşçakalın. Eliz benimle oyun oynamıyor. Ben de gidiyorum. Eliz'e küstüm. <laughs> Ay sen bana şaka mı yapmıştın? Ay Eliz bana şaka yapmış.